Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Cansu. Siz de hoş geldiniz ballı turtalarım. Arkadaşlar bugün mantı yemeye karar verdim. Ve yanında böyle sürekli keşfetime düşen ve asla beni salmayan hamburger yanındaki şu aşırı soslu böyle patatesli bir şeyler var ya. Bir kızarmış patates var ya. Ondan yaptım arkadaşlar evde. Ben patates kızartmasıyla mantı yemeyi çok seviyorum. Ve çok açım. <laughs> Yine her zamanki gibi günün ilk öğünü ve Allah aşkına şuna bakın. <laughs> Çok güzel değil mi? Tam benlik. Videoyu açtığım için şu an kıyamet kopuyor arkadaşlar. Normal artık alıştım ben. Bu arada arkadaşlar artık videonun başında da söyleyeceğim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın. Ve yorumları tabii ki de bekliyorum her zamanki gibi. Bugün ne konuşacağız biliyor musunuz <laughs> arkadaşlar? Benim arkadaşlarımın da çevremdeki insanların da en az benim kadar başlarına talihsiz olaylar geliyor. Dedim ki bir tanesini anlatayım burada. Çok trajik komik ayrılma hikayesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşım kız. Erkek arkadaşıyla ilgili bir olay. Yani, ve çocuk onu terk etti bu olayın sonunda. Arkada da turşular var bu arada arkadaşlar. Yedikçe göreceksiniz. <laughs> Zaten Cansu eşittir turşu. Biliyorsunuz bunu. Turşusuz yemek yemiyorum. Aşırı kızardım şu an. Çünkü içerisi çok sıcak. Havalar inanılmaz ısındı. Ya sizin oralarda da hemen ısındı mı bu kadar bilmiyorum ama İzmir'de falan ısınmıştır diye tahmin ediyorum Ege şeridinde. <laughs> Şöyle şunu şöyle şöyle yemenin keyfine varmak istiyorum. Of. Yani mükemmel. Neyse olayı anlatmaya başlıyorum. Şimdi gün içerisinde biz arkadaşımla birlikte vakit geçirdik falan. Arkadaşım da çocuğu inanılmaz kıskanıyor. Kız arkadaşım. Erkek arkadaşım inanılmaz kıskanıyor. Böyle sürekli karşısında cool gözükmeye falan çalışıyor. İşte diyor ki mesela normal evde oturuyoruz. Çocuk aradığında şey diyor ya arkadaşlarlayız falan yapıyor böyle. Neredesiniz falan diyor. İşte o da böyle şaibeli şaibeli şeyler söylüyor. Bir tane taktik uygulamaya çalışıyor işte. İşte erkek sizi merak etsin taktiği. Bunu maalesef yanlış uyguluyor. İşte böyle çocuğa şey yapıyor. Geç yazıyor. Böyle sanki farklı farklı yerlerdeymiş gibi davranıyor falan. Ama çocuğu da çok seviyordu bu arada.
Sadece çocuğun kendisine birkaç gömlek büyük olduğunu düşünüyordu. Bence gereksiz bir aşağılık kompleksiydi kendisininki. Ama böyle düşünüyordu yani. Sonra çocuk şey demişti. Ben de arkadaşlarımla işte dışarı çıkacağım falan demişti. Eğer çocuk da bunu söylüyorsa gerçekten çıkar bu arada. Bu da her çocuk dışarı çıktığında kuduruyor. İnanılmaz sinirleniyor, inanılmaz böyle morali bozuluyor. İşte niye gidecek abi, gitmesin. Ya birileri gelirse, ya başka kızlar gelirse, ya tanışırsa, ya onları beğenirse, ya onlar onu beğenirse falan diye paranoyaklık seviyesinde bir sevgi besliyordu çocuğa karşı. Dünyanın en sağlıksız sevgisiydi gerçekten. Çocuk da artık anlıyor muydu, anlamıyor muydu hiç bilmiyorum bu arada. Umarım anlamıyordu. Son ana kadar da hiçbir şey anlamadı bu arada diye düşünüyorum. Sonra kız buna kudurduğu için, çocuğun dışarı çıkmasına kudurduğu için kendisi de böyle bir şey yapmak istedi. Böyle karşılıklı bir şey yapmak istedi. Yani ben de dışarı çıkıyorum. Benim de çevrem var falan kafasında. Yani çocuğa şey yapmak istedi. Göstermek istedi bunu. Çocuk işte bunu arıyor. O sırada yan yana değildik, evindeydi. Çocuk bunu arıyor. Diyor ki neredesin abi? İşte diyor ya arkadaşlarla, kuzenlerle falan dışarıdayız. Diyor ki neredesiniz ama yani? Kimlesin? İsim ver falan diyor çocuk. Artık böyle kızın da hoşuna gidiyor. Normalde beni kıskanmıyor, normalde şey yapmıyor falan diye hoşuna gidiyor işte. Şey yapmıyor böyle. Çaktırmıyor işte falan. İsim sallıyor götünden. İşte kuzenin ismini söylüyor. Kuzenin arkadaşlarına falan isimlerini veriyor. Bunlarla birlikteyim falan diyor. Neredesin? İşte şuradayım. İşte deniz kenarındayım. Şuradayım, buradayım. Oturuyoruz, sohbet, muhabbet falan filan.
Ondan sonra çocuk işte bunu görüntülü arıyor. Normalde hiç yapmadığı bir şey. Direkt görüntülü arıyor. Bizim eşek de evde olduğu için açamıyor telefonu. Bir de hani açamadığı için de zevk duyuyor bundan. Hani diyor ki açamıyorum abi, karanlık işte ortam müsait değil falan. Bu doğru düzgün cevap vermedikçe çocuk da tabii ki de daha da kuduruyor. Hani kız sonunda istediğini elde ediyor. Evet, gerçekten sonunda çocuğu çıldırtıyor yani. Ondan sonra işte çocuk tekrar tekrar arıyor kendisini. Kendisi işte buna sadece haz duyuyor falan. Ama halbuki çocuk ondan artık böyle nefret ediyor o arka planda. Çocuk diyor ki tamam aldatılıyorum yani. Yani baya baya aldatılıyorum diyor çocuk. Ondan sonra çocuk ne yapmış biliyor musunuz? Bu ismini verdiği kişilerin kuzenlerinin, arkadaşlarının falan profillerine bakıyor. Nerede olduklarına dair falan kendilerinin yerini tespit ediyor. Bakıyor ki hepsi farklı farklı mekanlarda o gün ve şans o gün cumartesi. Mekanlar açık. Yaz ayındayız. Herkes bir plan yapmış. Kimi işte sitede, kimisi işte bir etkinlikte, kimisi işte bir meyhanede falan filan yani. Şansa. Kıza diyor ki, kıza inanılmaz hakaretler, işte nefret dolu mesajlar falan atmaya başlıyor çocuk. Haklı olarak. Kız neye uğradığını şaşırıyor, hani ne oluyor falan gibisinden. Oğlan diyor ki, sen o ismini saydığın insanlar şu an senin yanında değiller. Her biri ayrı bir mekanda. Hepsinin tek tek ismini biliyor zaten. Kuzenlerinin falan filan isimlerini biliyor. Hepsinin tek tek şeyine bakıyor. Profiline bakıyor. Orada bizimki sıçıyor tabii ki. Şimdi doğruyu söyle neredesin diyor. O senin saydığın isimler yanında değil. Bu işte bin tane takla atıyor işte. Hayır diyor işte onlar gittiler şimdi falan sana söylediğimde şöyle böyle artık çevirmeye çalışıyor bir şekilde ama çevrilemez yani bu. Çocuk bunu hakaretler, tehditler, işte karşıma çıkma da bir dahalar, senin numaranı işte herkese vereceğimler. Çocuk da aşağılıkmış da bu arada. Ama yani tabii ki de aldatılmanın vermiş olduğu hislerle yapmış olabilir diyeceğim ama yine de iğrenç bir hareket.
Hani yalanını mı yakaladın? Seni aldatıyor mu? Geç gitsin abi, yol ver gitsin yani. Ama bu uzattı yani. Arkadaşım beni arıyor. Hem sevdiği insan hem gerçekten aldatmamış. Ya çok kötü bir durum. Hem gerçekten aldatmamış. Çocuk kendisini aldattığını düşünüyor. Kız itiraf da edemiyor. Çünkü rezalet yani. Ha. Düşünsene. Arıyorsun. Diyorsun ki aşkım aslında gerçekten böyle bir şey yoktu. Ben tamamen seni kıskandırmak için böyle bir şey yaptım diyorsun. Birincisi inanmaz. İkincisi niye böyle bir şey yaptın abi? Hasta mısın? Bir insan niye böyle bir şey yapar? Niye böyle bir oyun oynar? Hani yine de güvenemezsin o insana artık. Hastalık çünkü yani bu. Bu hareket hastalık demek oluyor yani. Sağlıklı bir akılla yapılmış bir hareket olmadığı çok bariz belli. Çocuk da soğumuyor bir türlü. Sen böylesin, sen şöylesin, demek ki sen amacın buydu, demek ki sen böyle bir insansın falan. İnanılmaz kötü hakaretler, inanılmaz kötü aşağılamalar falan böyle. Çocuğun içi soğumuyor, tehdit ediyor. İşte seni rezil edeceğim, ailene söyleyeceğim falan. O zamanlar ailemiz falan da hani erkek arkadaşımız olduğu zamanlar hani pek bilmezler. Söylemeyiz, anlatmayız. O da yazık, ailesi falan kimse bilmiyordu. İşte ailene söyleyeceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım falan. Kız çıldırtmıştı. Kız artık şey diyor, tamam ayrıl diyor ben. Tamam ayrıl ya, ayrılalım falan diyor. Çocuk diyor ki ayrıldık zaten, şöyle zaten, böyle zaten, Allah belanı versin, şöyledir böyledir. Çocuk bitirmedi bir türlü o hıncını. En sonunda kız onu engelledi. Engellemek zorunda kaldı. Çünkü yani kendisine zarar verebilirdi, uzatmaya devam edebilirdi, daha da hınçlanıp böyle daha da kötü şeyler yazabilirdi. O yüzden engellemek zorunda kaldı. Ama sonrasında görüştüler diye biliyorum. Ya tekrar sevgili olmadılar. Ama görüştüler diye biliyorum. Abi çok kötü bir an ya. Sizin de böyle trajikomik ayrılma hikayeleriniz var mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Hatta isterseniz yorumlara bunları yazın. Bir sonraki videoda part 2 olarak bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Başka video fikirleriniz varsa da yorumlara bekliyorum.
Çok doydum. Ve şimdi işe gideceğim. Arkadaşlar video bu kadardı. Tekrardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.